Kadınca TV YouTube kanalımıza yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımızda uzman psikolog ve aile danışmanı Müberra Sabuncu var. Hoş geldiniz Müberra Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kardeşler arası kıskançlık konuşacağız.
Evet.
Kardeş kıskançlığı neden olur?
Kardeş kıskançlığı aslında hep genelde yeni doğanla birlikte olduğu düşünülüyor ama aslında kardeşler arası kıskançlıktan birazcık bahsetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Burada sevgiyi kaybetmek aslında ebeveynin sevgisinin, o biricik olma arzusunun ondan gideceğini düşünmesi ve buna bağlı yaşanılan huzursuzluk duygusuna biz kıskançlık diyoruz.
Hı. Hı hı. Ya da kaybetmek olmasa bile bölünmesi değil mi? Hı hı.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Fizyolojik koşullar, ilgi kaybı, bir takım şeyleri kaybedeceği korkusundan kaynaklı yaşanılan huzursuzluk ve buna bağlı yaşanılan davranış bozukluklarına diyoruz aslında.
Hı hı. Peki kardeş kıskançlığı yeni doğanla hemen başlar mı? Yoksa ileriki yaşlarda da olur mu? Nasıl olur?
Hı hı. İleriki yaşlarda da yetişkinler arasında da görülen bir şey aslında bu kardeşler arasında kıskançlıklar.
Hı hı, evet. Çok duyulan bir şey hatta.
Evet. Burada aslında bir sürü şey var. Çevresel faktörler var, travmalarımız, ebeveyn tutumları, değil mi? Ne kadar eleştiriliyoruz, ne kadar yetersizlik ve değersizlik duygularımız var.
Hı hı.
Aslında hepsi bizlerin ilerleyen yaşlarda da yetişkinler arasında da bir rekabet duygusunu doğuruyor. Ve yine başlayan huzursuzluklar.
Tabii ki.